Herkese selamlar arkadaşlar. Sıfırdan Altar Asas serimizin 5. sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Videonun başında zaten arkadaşlar size şöyle destansı epik bir şekilde neler yaptığımı gösterdim. Karakterimizi pazardan çıkardık ve 5. sezona başlıyoruz. İtemlerimizi zaten yine başta görmüştünüz ama onlardan bahsedeceğim. Tekrar burada hızlıca göstereyim size. Arkadaşlar 9 şart, 9 VB, 8 Mithril set yaptık. Dual artı 2 Legomuz, artı 3 Judy'miz, DS Draki'miz var. Dual artı 3 Rogue Earring RE artı 3'ümüz var şu an için. Bir de ekstradan Draki BAC var. Benim sattığım Draki'yi yine geri aldım arkadaşlar. Şimdi ya onu ya da bu DS'yi satıp kendimize bir tane artı 3 neck edineceğiz. Bu artı 3 neck de muhtemelen Black Dragon neck yapacağız arkadaşlar. Oradan bir 25 STR alırsak atak yaptığımız durumlarda bizi çok öne çıkaracaktır. İtemlerimiz bana göre altar şartlarında elit oldu arkadaşlar. Tabi elitin de kademeler var biliyorsunuz. Orta elit, üst elit, ultra ultra elit gibi ama bana göre sıfırdan açılmış bir karakter için şu durum arkadaşlar elit. Çünkü şu kadar iteme sahip olmayan sayısı bir serverda azsa bu itemler bana göre elittir. O yüzden karakterimizi çok güzel bir seviyeye getirdik. Pazar içeriklerinin hepsini çekmedim arkadaşlar. Pazarı biliyorsunuz zaten seri haline getirmeyeceğimi söylemiştim. Ama çok uzun süredir pazardayız. Siz böyle belki birkaç hafta videosuz kaldınız ama aslına bakarsanız videolar arasındaki boşluğu da hesap edersek zaten bayağı bir geriden geliyordu videolar. O yüzden onu yakalarken de bir oldu. Bu son videoları montajlarken de bayağı bir zaman geçti. Aslına bakarsanız arkadaşlar 2 ayı geçti diyebilirim. Yani yaklaşık 2 aylık bir pazarın sonucunda Warrior'un itemlerini bozup bunları yapabildik. Ama pazar çok bereketli geçti. Çünkü Warrior itemlerimizi aldığımız zaman tam bozduğum zamanlarda çok güzel hype'lar yaşadık. O ara elimizdeki sermaye bayağı büyüdü. Biliyorsunuz pazar sermaye işidir arkadaşlar. Ne kadar çok sermayeniz varsa o kadar fazla item alıp o kadar fazla kar ediyorsunuz. Yani Warrior itemlerimizin çoğundan arkadaşlar aşırı aşırı kar ettik. Aldığımız fiyatla sattığımız, kendimize sermaye kattığımız durumlar arasında bayağı kardaydık. Sonra item alışverişine devam ettim arkadaşlar. Warrior ve Rogue itemleri alıp sattım.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim, o kadar bereketli geçti ki ve serverda sürekli böyle bir hareket de vardı. Artık arkadaşlar GB'yi koyacak yer bulamıyordum. Birkaç itemi satınca hem kendi karakterimin üstü hem yan karakterlerin üstü dolmaya başladı. Kolaylık olsun diye bildiğiniz diğer yöntemlere geçtik. Yani takas falan filan, siz onları biliyorsunuz. Takas yöntemine girdik. Böylelikle ne oldu? İtem alışverişini yaparken biraz daha kolay oldu bizim için takas yöntemi. Bu süreçte altarda yayıncı olan arkadaşlarım da pazarda olan arkadaşlarım vardı. Mesela Mustafa ile Satırcı ile çok yardımlaştık. Mesela birçok itemi satarken aracı oldu bana. Tabii o zaten benden hem serverda eski hem de daha başarılı bir içerik üreticisi. O yüzden onu tanıyan daha fazla olduğu için mesela çoğu şeyde aracı olarak çok yardımcı oldu. Çok nadiren benim de aracı olduğum durumlar oldu. Ama 2 aylık pazarda arkadaşlar çok güzel karlar ettik. Karakterimiz artık bu seviyeye geldi. Bazılarınız belki işte bu pazar serisini yapıyorsun ama bize samimi gelmiyor, bir hile hurda karıştırdın mı diye düşünenler olabilir. Aslına bakarsanız 67 bölüm çektim ve ben bu karakteri kasarken eğer bir hile hurda yapacak olsam çoğu yerde zaten yapabilirdim. Ben kendimi kandırarak oyun oynamayı sevmem. O yüzden bunu bir içerik haline getirip sizlere de sunuyorken hile hurdayı sokmam arkadaşlar. Size defalarca pazar yaptığımda da serinin içinde de söyledim. Ben bugüne kadar GB alıp karakterimi dizmedim. Para verdiğim tek şey premium ve bu premium pus masrafına para veririm. Geri kalan bütün her şeyi pazardan dizerim diye söyledim. Beni bu oyunu şu an 15 senedir oynuyorsam 15 senedir her sorudaki tanıdığım benim pazarla karakterimi dizdiğimi bilir. Siz de zaten artık farkına vardınız. Ama ben size onu aldım, bunu sattım, şunu verdim, bunu yaptım. Bunu böyle bir seri haline getirip işte 20'şer 30'ar dakika böyle koyup koyup aynı şeyleri yapmayı bilmiyorum. Ben keyif almadığım için size de göstermedim. Durum öyle gelişti ama tabii ben pazarda aldığım, verdiğim, sattığım her şeyin kişileriyle birlikte, sattığımın kanıtlarıyla birlikte tutuyorum arkadaşlar. Olur da yani bir iftira atan olursa işte sen yalan dolan yaptın, hile hurda yaptın, öyle böyle diyen olursa da zaten elimde kanıtlar bulunsun diye ben onları tutuyorum. Zaten Satırcı Mustafa'ya da sorarsanız benim ne kadar pazarda durduğumu, neler alıp sattığımı, bizim ne işler yaptığımızı o da bilir. Diğer pazarcı arkadaşlar da, altarda tanınan pazarcı arkadaşlarla da çok işler yaptım. Neler alıp sattığımı onlar da çok iyi biliyor. Dediğim gibi satış kayıtları elimde. Bu açıklamayı sadece böyle art niyetli düşünen insanlar olur diye açıkladım. Zaten siz seriyi seviyorsunuz, beğeniyorsunuz ve benim nasıl bir yolda olduğumu biliyorsunuz. Şimdi karakterimiz bu şekle geldi arkadaşlar. Bundan sonra yapmak istediğim şeyler şöyle. Yine etkinliğimize falan devam edeceğiz. Bunları kovalayacağız. Evet, ama karakterimiz artık arkadaşlar, yani bana göre artık asıyorum, yani size göre de bence elit bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani şu karakterle oynamak isteyecek kişiler çoktur. Ben de PK'ya ağırlık vereceğim biraz arkadaşlar.
Bu karakterle, şu itemlerle neler yapacağız, neler edeceğiz size de sonuna kadar, dibine kadar göstermek istiyorum. Ve aslına bakarsanız CZ'de daha aktif bulunup artık ismimizi herkese duyurmamız lazım. Biliyorsunuz bu serideki amacım kral olmak dedim. Kral olduğum zaman da bir coinsini bile ellemeden tüm Karus halkına dağıtacağımı arkadaşlarıma, hedefimi anlattığım arkadaşlarıma söyledim. Size de söylemiş olayım. Çok güzel bir ay krallık yapıp içeriklerimi bu seriyi öyle bitirmek istiyorum. Kralken de ne gibi içerikler, ne gibi eğlenceler sunacağımı size göstermek istiyorum. O yüzden amacımız olan kral olmaya giderken öncelikle kendimizi sadece takipçilerime, sizlere değil, altarda oynayıp benim içerik üretici olduğumu veya amaçlarımı bilmeyen insanlar da, onları da kazanmak için, yanımızda tutmak için, oylarını alabilmek için ne yapacağız? CZ'de kendimizi arkadaşlar üst sırada tutacağız. Sürekli görüneceğiz, PK'lar yapacağız. Ondan sonra yavaş yavaş artık amacımıza doğru ilerleyeceğiz. Bu süreçte arkadaşlar aklımda X kasmak var. Karakterimiz biliyorsunuz bir kral karakteri olmak için önce belirli bir seviyenin üzerinde item alması lazım. Ona biraz biraz ulaştık. Rap 5 olmak istiyorum. Her boşlukta yine X yapmak istiyorum. Öyle bir amacım da var. Karakteri Rap 5 yapıp ondan sonra daha da aktif böyle PK'ya geçmek istiyorum. Hem müzikli olur hem konuşarak yaptığımız PK anları yine olacak. Belki bu arada canlı yayınları falan da açabilirim. Ama amacımıza bomba gibi emin adımlarla gidiyoruz. Son videolardan gelen birçok arkadaş var. Mesajlar attınız. Hepinize geç de olsa hoş geldiniz diyorum. Ama videolarımı izlemeyenler ilk bölümden itibaren oturup başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı kısımda size kartlarda birinci bölümü atacağım. Yeni gören arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar beni izlemeye oradan başlayarak dizi niteliğindeki bu serimizi izleyebilir. Ve artık yolumuzu arkadaşlar amaçlarımı söyledim. Asıl amacı söyledim. O amaca giderken yine etkinliklerimizi, PK'larımızı, JR'lerimizi, gem kırdırmalarımızı, değişik içeriklerimizi yine yapmaya devam edeceğiz. Ama asıl amacımız da bu 5. sezonu bu bölümde açıkladıktan sonra artık 5. sezonda bizi neler bekliyor, neler yapacağız, neler edeceğiz, bunları görmek için videomuza devam edelim.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it today. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame, I don't wanna lose aim. I'm full of stains, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. My fame really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Yeah, I'm a slave. Yeah, I'm a slave for you, for you, for you. Yeah. Yeah, I'm a slave for Whipping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests. More blessed. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had to kill a conquest, I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame, I don't wanna lose it. I'm full of stain, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. Mind state really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cave, it's taking over, I'm Yeah, I'm a slave for you.
Evet dostlar, şimdi bir çekiliş sonucunu açıklamak için videonun sonuna koydum. Biliyorsunuz Zero Assassin ile birlikte ortak bir video yapmıştık ve bu videoda bir çekiliş yaptık. 5 kişiye 20'şer liralık site bakiyesi verecektik. Bugün o talihli arkadaşları da hemen burada seçelim istiyorum. Gördüğünüz gibi videomuz zaten buydu. Linkini şöyle kopyaladım, buraya yapıştıralım. Şu ilk 3 sırayı işaretledikten sonra o günkü hashtagimiz tek zero'ydu. Onu deyip yorumları çekiyoruz. 42 kişi katılmış arkadaşlar. Şimdi bu 42 kişiden 5 kişi talihli, ulaşamam diye talihliler, yani az talihlilere ulaşamazsam 5 kişi de yedek seçeceğim. O arkadaşlarla birlikte kayıt edeceğim. Ondan sonra hediyelerini takdim edeceğim zaten. Şimdi iniyoruz. Hemen şimdi arkadaşlarımızı seçmeye başlayalım. İlk talihlimiz geliyor arkadaşlar. Poyraz. Tek Zero süperdi. Bir dahakine kutu kırın ya da old takı yapın demiş. Poyraz çok uzun zamandır takip ediyor. Teşekkür ederiz yorumu için ve şimdi ikinci talihlimize geçelim. Uğur Ertan. Başarılar hocam, ikinizi de severek takip ediyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Uğur Ertan ikinci talihlimiz. Şimdi üçüncü talihlimiz geliyor. Tarık Ataer. 50 adet mavi kutu ya da 100 adet black gem, <laughs> sıradaki vs böyle olsun demiş. Tarık'ı da tebrik ediyoruz. Üçüncü talihlimiz kendisi. Şimdi dördüncü talihli gelsin. Akif Taş'tan tek zero demiş, kalp işareti koyup Instagram'ını yazmış. Ben Instagram'ını burada blurlayacağım ama arkadaşa direkt buradan ulaşabilirim. Dördüncü talihlimiz de Akif'te. Teşekkür ederiz yorum için ve artık az olan son talihlimiz için basıyoruz.
Beyaz Sakal 33. Sadece tek zero yazmış bu arkadaş. İletişim bilgisi yazmamış ama inşallah yazarsın. Son talihlimiz de bu arkadaştı. Şimdi arkadaşlar 5 tane de yedek kişi seçiyorum, tamam mı? Hemen onları da hızlıdan seçeyim. Merhaba YouTube. Gusül şart yazmış. <laughs> Cihan Koşar ikinci yedeğimiz. Ellerinize sağlık. İkinizi de takip ediyorum. Uzun zamandan beri güzel içerik olmuş demiş. Şimdi üçüncü yedeğimize bakalım. Anigame iki kral buluştu ve dostluk kazandı abim. Emeğine sağlık. Yine kalite koktu buralar. Zero abime de selam olsun demiş. Teşekkür ediyoruz Ali. Onu da zaten tanıyorum. Dördüncü yedeğimizi seçiyoruz şimdi. Hüsam Süsam bana çıkarsa DC'deyim başarılar <laughs> demiş. Ulu Osman. Son yedeğimizi de seçiyoruz arkadaşlar. Celil Kılıç, videoyu hanginizden izleyeceğimi şaşırdım. O yüzden ikinize de yorum, beğeni desteği demiş. <laughs> Teşekkür ederiz. Celil Kılıç da arkadaşlar son yedeğimizdi. Tüm katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Kazanan arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra lütfen arkadaşlar Instagram'dan bana ulaşın. İletişim bilgisi yazmayanlar Fatih Peri 44'e mesaj olarak ulaşın arkadaşlar. Oradan bu 20 lira site bakiyelerinizi ben de size takdim edeyim. Eğer bu videoyu izlediğiniz gün gece 12'ye kadar yazmazsanız arkadaşlar yedek talihlilere geçeceğim. Bilginiz olsun. Çekilişimizin de sonuçlarını açıkladıktan sonra 5. sezonun 1. bölümünü artık burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki maceralarımızda neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz zaten. 5. sezonun 2. bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Broken but half alive.